Uzun süredir ilçemizin beklemiş olduğu Millet Bahçemizin tamamlanmanın huzuru içerisindeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza ilçemize verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda çalışma ekibinin de gayretleriyle yaz başında başladığımız hizmetler sonuna gelmiş durumda. İnşallah 19 Kasım itibariyle de açılışını yaptığımızda şimdiden de davetlerimizi yapmış olalım. İlçemizin ve şehrimizin en güzel güneşin doğum ve batımının izlendiği noktaya bekliyoruz diyorum efendim. Hayırlı olsun.